Sürekli gayret, cevelan, faaliyet, herkes bildiğince, anladığınca, takatince Allah her milletten, her kavimden. Şimdi tam Hacer-ül Esved'in hizasına gelip istilam ettiğim zaman yanımda, sağımda münasip birisi varsa hemen koluna girip sesli şey yapıyorum. Niyetini yapıyorum. Bir genç uzun renkli gömlek giymiş. Allahümme imanen bike hemen eğildi. Ve tasdikan bi kitabike ve vefaan bi ahdike ve ittibaan bi sünneti nebiyyike Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. İyice eğildi. Sıkı sıkıya sarıldı. Allahu Ekber kebira. Subhanallah kesira. Allahu Ekber kebira. Velhamdülillahi kesira. Subhanallah bukreten ve asila. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Daha ayrılmıyor. Beraber gidiyoruz. <laughs> Ayrılmıyor. Hindistanlıymış. Uzun, bir şey bilmiyor, Arapçası yok. Neyse ayetleri gösterip okuyarak hiç olmazsa boş durmayalım diye iki tur benimle döndü. En sonunda o anaforda bir ayrıldık da ile kurtulduk. Yine bir sefer tam öyle orada yine sizin emsal birisi İslam edip işte Allahu Ekber deyip Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben de hemen koluna girdim. Allah, Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber. Allahümme imanen bike. Hemen o da eğildi yine. Ve tasdikan bi kitabike ve vefan bi ahdike ve ittiban li sünneti nebiyike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem diye öyle devam ettik. O da bırakmıyor. Bir tur da ondan attık. Ondan sonra yaklaşıp şeyde gösteriyorum. Kabe'nin örtüsünde bak Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve azim, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve azim. Sen buna bir ilavesiyle Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve azim ve bihamdi estağfurullah. Buradan hatimden Rükn-i Yemani'ye kadar bunu okur. Rükn-i Yemani'den sonra zaten Rabbena Atina'yı herkes okuyor, öğrenmiş elhamdülillah.
Öyle işte diyalog vesilesi böyle şeyler bulup sonra yine bir gençle öyle şey yaptık. Bir sefer bir üç gencin arasına düştüm. Bırakmıyorlar. Şimdi bırakmayınca sağıma solumdakilere eziyet ediyorlar. Ben ihtiyarım, siz yürüyün dedim. <laughs> Durmayın. Birisinin ismi Abdülsemet, birisinin ismi Arif, birisinin ismi Emre, Ankaralılar. Üç arkadaş. Şeyde sabah namazından sonra dershaneye giderken taksiye bindim. Benim Türk olduğumu anladı. Türkler Veysel Karani muhip diye seviyorlar diye hemen telefondan çıkarttı. O bu yakın zamanda Umre'ye giden o çocuklar var. Onların Yemen ellerinden Veysel Karani şeyini açtı, dinletiyor bana. Ben de onlarla beraber söyledim. İneceğim zaman parasını verdim. Dakika mümkün. Mümkün dedi. Hemen telefondan açtım şeyi, verdi o sözleri. Bizde Veysel Karani'nin bir de böylesi var, sadece öylesi değil dedim. Okuttum aynı şeyden, telefondan, münacat. Ya Rab, nasıl büyük bir sarayın kapısını çalan bir adam, açılmadığı vakit o sarayın kapısını diğer makbul bir zatın sarayca menus sadasıyla çalar, ta ona açılsın. Öyle de biçare ben dahi senin dergah rahmetini mahbub abdin olan Üveys-i Karani'nin nidasıyla ve münacatıyla şöyle çalıyorum. O dergahını ona açtığın gibi rahmetinle bize de aç. Evkema gazip hemen uzattım ona, telefonu verdim, oku. İlahi ente Rabbi ve enel abd ve entel haliku ve enel mahluk ve entel rezzâku ve enel merzuk ve entel maliku ve enel memlük ve entel aziz ve enel zelil ve entel ganiyyü ve enel fakir ve entel hayyü ve enel meyyit ve entel baki ve enel fani ve entel kerim ve enel leim ve entel muhsin ve enel müsi ve entel gafuru ve enel müznib Ve entel azim ve enel hakir. Ve entel kaviyyü ve enel zayıf. Ve entel muti ve enel sail. Ve entel emin ve enel haif. Ve entel cevad ve enel miskin. Ve entel mücib ve enel da'i. Ve entel şafi ve enel marid. Fağfir li zunubi ve tecavüz anni ve şemradi ya Allah. Ya Kafi, Ya Rabbi, Ya Vafi, Ya Rahim, Ya Şafi, Ya Kerim, Ya Vafi. Fa'fu anni min kül zemin ve afini min kül daim ve arda anni ebeden bi rahmeti ya Erhamer Rahimin. Ve ahiru davahum elhamdülillahi Rabbil alemin. Durdu. Sağ. Veysel Karani sağ. Sağ. Cidden cemil, cidden kutsi, cidden ne diyeceğini bilemiyor, titriyor böyle. Hemen, hemen telefondan telefona. Yallah. İşte Veysel Karani böyle sevilir. Ya.